Yani Müslümanlar da gafilane bir kutlama içine giriyorlar. Bu çok nazik bir şey. Bakmayın, yani biz imanımızı bize yapışmış da bizden çıkmayacak bir şey zannediyoruz galiba. Bakın, insan bir kere bir kere kelime-i şehadet getirse, buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh dese Müslüman oluyor. İşte aynen küçücük bir hareketin, küçücük bir sözün, küçücük bir fikrin seni İslam dairesinin dışına çıkartır, haberin olmaz. O yüzden imanı cesedimize yapışmış, içimizden çıkmayacak, bize mal olmuş bir şey zannetmeyelim. Tetikte yaşayacağız. Hazretimiz bile ya, Kuddise Sirru yetmiş beş senesini İslam'a adamış, Müslümanların hidayetine adamış. O bile, ben bile dahil hepimiz bir tarağın dişleri gibiyiz. Ak koyun kara koyun ahirette belli olacak diyor. Ya Allah'ın dostları korkuyor böyle diyorlar. O yüzden aman ha, yılbaşın kutlu olsun, mutlu olsun. E bize söylendi, ne yapayım şimdi? Kusura bakma kardeşim, benim yılbaşım altı ay önceydi. Bir Muharrem benim yılbaşımdı. Keşke o zaman kutlasaydın. Bu yıl, yılbaşı Hristiyanlara ait. Ya biz takvim olarak, ne takvimi bu? Gregorian takvimi. Papazın takvimi. Papaz. Ya bize hep papazların günlerini kutlatıyorlar. Yılbaşı papazla alakalı. Noel Baba dedikleri adam, o da papaz. Sevgililer günü Papaz Valentin, o da papaz. Ya Müslüman uyanık ol ya. Hep papazların günlerini kutlatıyorlar bize. Neuzubillah. Gördünüz değil mi? O bir tane mealist pislik bir tane var. Arkasında çam ağacı, evinde çam ağacı asmış, süslemiş. Kandiller haramdır, bid'attır, şirktir. Noel'i kutluyor. Mevlid kandili bilmem nedir. Aman ha, Mevlid kandili kutlanmaz. Pasta koymuş, mumlara, mumlara üflüyor, kendi yaş gününü kutluyor. Efendimizin doğum gününü kutlamak bid'at. Onun doğum gününü kutlamakta hem de pastaların üstüne mumu koyarak üflemekte bir şey yok. Anlıyoruz değil mi? Dalga geçiyorlar bizle artık. Akıllı olmamız lazım. Uyanık olmamız lazım. Şuurlu hareket etmemiz lazım. Küçücük bir şey bizi buradan bu yola. Şoförler bilir. Geceleyin gidiyorsun dümdüz yolda. Biraz gözlerin kapandı mı bir gözünü açıyorsun, öbür şeride geçmişsin. Aynen böyle ufacık bir gaflet, ufacık bir uyku, öbür şeride geçersin. Gözünü bir açarsın, Ebu Leys Hazretleri diyor ki, ahiretteki asıl pişmanlık kiliseden çıkıp cehenneme gidenin pişmanlığı değildir. Kili, şeyden, havradan çıkıp cehenneme gidenin pişmanlığı değildir. Mecusilerin ateş, onların puthanesinden çıkıp cehenneme giren adamın pişmanlığı değildir. En büyük pişmanlık diyor, camiden çıkıp cehenneme giden adamın pişmanlığıdır. O yüzden beş vakit namazımız da bizi kurtarmaz, imanımız olmazsa haberimiz olsun. Bu çok nazik bir şey diyor Hazreti. Recep-i Şerif şehrullah, Allah'ın ayı, yanı başında miladi Hristiyanların kutladığı yılbaşı. Bak Hazret otuz küsür sene önce söylemiş. Adeta iman ile küfür, hak ile batılın mücadelesi gibi bir şey. Müslümanlar bir Recep'i kutlamak için toplanmışlar. Hristiyanlar yılbaşını kutlamak için toplanmışlar. Birbirine karıştı. Elhamdülillah bizler rahmet edilecek mekandayız. Evet, adeta imanla küfür, hak ile batılın mücadelesi gibi bir şey. Yani üç aylarla yılbaşı çatıştı, yani karıştı. Bu mücadeleyi alnımızın akıyla verebilirsek bizlere ne mutlu. Hazretimiz böyle demiş. Yıllar önce. Aynen bugün taptaze bir nasihat işte. O yüzden İksir-i Azam bir, İksir-i Azam iki mutlaka alın okuyun. Bir kardeşe hediye etmiştim. Bir göz atayım diye diyor açtım. Bir baktım diyor kitabı yaralamışım. Öyle akıcı bir kitaptır. Allah'ın izniyle büyüklerin nasihatları tesir edicidir. Bizimkine benzemez. Elhamdülillah.